Biriyle derin bir bağ kurduğunuzda hislerinizin karşılıklı olup olmadığını hiç merak ettiniz mi? Bunun tesadüf olmadığını, işaretlerin her zaman ortada olduğunu ve keşfedilmeyi bekleyen gizemler olduğunu söyleseydim ne düşünürdünüz? Bu işaretler aradığımızı geçici heyecanlar veya jestler değil, çok daha derin bir kökene sahiptirler. Başkalarının hislerini anlamakla kalmayıp, kendi duygularınız da ustalıkla yönetmenize yardımcı olacak bu derin bağlar bilgeliğini arıyorsanız. Şimdi başlayalım. Başlamadan önce gücünüzü iyileştiremediğiniz ve duymak istediğiniz konularla alakalı geri dönüşlerinizi bekliyoruz. Bildirim zilini açarak gelecek olan paylaşımlarımızı kaçırmayın. Derin bağlar sadece birinin size aynı hisleri hissetmekten fazlasıdır. Öz denetimin, dayanıklılığın ve netliğin hüküm sürdüğü bir yaklaşıma sahip olmakla ilgilidir. Bahsedeceğimiz bu bağlar karşılıklı hislerin en temelidir ve eksikliğinde kendi kaptırıp, gücünüzü kaybetmeden uzaklaşmak yaşam yolculuğumuz için en sağlıklı olan yoldur. Birincisi sessiz bağ. Sessiz bağın oluştuğu ilk an göz göze geldiğiniz andır. Sessiz bağ oluştuğunda bir çekim oluşur. Bu çeki bir bakış olmanın ötesindedir. Derin ve büyük anlamlar taşır. Ruhun dili gibidir. Stoacıların en derin düşüncelerimizin ve duygularımızın bir yansıması olarak kabul ettikleri bu bağ zihnimizden ve ruhumuzdan olan iç kalemizdir. Ancak en güçlü kale zihninizi fetheden gözlerdir. Önemli bir nokta olarak bu bağ, geçmiş ilişkilerimizden edindiğimiz yanlış hissetme durumu gerçekleşiyor olabilir. Peki, bu sessiz bağın sizin için güzel olabileceğiniz nasıl anlarız? Birisi size derin bir bakış attığında sadece dış görünüşünüzü görmüyorlar, iç kalenize dikkatle bakıyor ve bir bağlantı kuruyorlar. Bu bağlantı kim olduğunuzun özüne dokunur. Örneğin, biri size baktığında yalnız hissettiğinizi görebilir. Bunu sizi kendi kuyusuna çekmek için kullanmak veya yalnızlığınızı sarmak için kullanacak olabilir. Bu durumda sizi merakla değil, derin bir arayış ile gözlerini kaçırmadan izliyorsa, gerçek bir sevgi işareti olabilir. Sadece fiziksel bir tepki değil, Stoacıların gerçek bağlatının anlayış ve ortak erdemden kaynaklandığına dair bir yansımadır. Ancak bununla birlikte bir sorumluluk gelir. Stoacılar, bilgiyle birlikte buna en uygun hareket etme görevi olduğunu savunuyorlardır.
Birinin bakışları size olan sevgisini hissettiriyorsa nasıl tepki verirsiniz? Eğer kuyusuna çekmeye çalışan biri ise ve o kuyuya düşmeye meyilli olduğunuzu görürse kendinizi kaybetmeye ilk adımı atmış olabilirsiniz. Stoacı yaklaşım, soğukkanlılığınızı korumanızı ve duygularınızın eylemlerinizi yönlendirmesine izin vermemenizi önerir. Bu, karşınızdaki kişinin yalnızlığınızı saracak kişi olup olmadığında zamanla gösterecektir. Sizi kuyusuna çekmeye çalışan kişi, soğukkanlılığınız karşısında ortadan kaybolurken yalnızlığınızı sarmalayacak olan kişi, bu soğukkanlı davranışınız karşısında emin adımlarla ilerleyecektir. Aurelius'un dediği gibi zihniniz üzerinde gücünüz var, dış olaylar üzerinde değil. Bunu fark ettiğinde güç bulacaksın. Bu bağ anında gücünüz, duygularınızın kontrolünü kaybetmeden işaretleri tanıma yeteneğiyle gerçekleşir. Bu bağı tanımada söylenmeyen bağ size yardımcı olacaktır. İkinci söylenmeyen bağ, kelimelerin yetersiz kaldığı anlarda sessizlik çoğu zaman her şeyden daha yüksek sesle konuşmaya başlar. Stoacıların dünyasında sessizlik sadece sesin yokluğu değil, düşünceleri tartmak ve netliğe ulaşmak için bir alan yaratır. İlişkilerde sessizlik anları, seni seviyorum demekten bile daha fazla ipucu verebilir. Bu bağ gerçekleşmişse aranızdaki sessizlik rahatsız edici hissettirmez. Herhangi bir yerde otursanız dahi hissettirdiği şey, bir yaz akşamı sahilde gecenin güzelliğini izlerken hissedeceğiniz huzur olacaktır. Bu, bağlantınızın derin bir kanıtıdır. Seneca, sessizliğin kendini ve başkalarını anlamadaki gücünü vurgulamış ve şöyle demiştir: Yaşamak için zamanımızın kısa olduğu değil, boşa harcadığımız gerçektir. İlişkilerde sessizliğin ilgisizlikle karıştırılabileceğini düşünerek çoğu zaman boşluğu gereksiz konuşmalarla doldururuz. Ve bu bağın gerçekliğini anlamamız için yaptığımız bir hatadır. Biri sizi gerçekten önemsediğinde sessizlik bir enerjiye dönüşür. Bu sessiz anlarda bu enerjiyi tam anlamıyla hissedersiniz. Bu söylenmeyen bağ sürekli onay gerektirmeyen derin bir anlayışın yansımasıdır. Biriyle sessizce oturduğunuzda ve kaygı yerine huzur hissediyorsanız, bu, gerçek bir sevgi işaretine tanık oluyorsunuz demektir. Bu anlarda stoacılık farkındalık ilkesini hatırlamak önemlidir. Tamamen orada olun, çevrenizin ve aranızda geçen duyguların farkında olun.
Sessizliğin rahatsız edici olabileceği düşüncesinden kaçının. Sadece kulaklarınızla değil, kalbinizle dinleyin. Bu sessiz bağlantının sevgi dolu herhangi bir söylemden daha güçlü olduğunu fark edin. Ancak unutmayın, gözlerdeki sessiz bağlantıda olduğu gibi stoacı yaklaşım duygulara kapılmadan gözlemlemeyi gerektirir. Sadece kendi hissettiğiniz huzura değil, karşınızdaki kişinin de ne kadar huzurlu olduğunu hissetmeyi deneyin. Bu bağlantıda kendimizi kaybetmek değil, onu olduğu gibi görüp paylaşılan anı kabul etmektir. Bu denge, stoacılığın savunduğu iç huzurun korunmasında kilit rol oynar. Sessiz bağı ve söylenmeyen bağı tanımaya çalışırken bize yardımcı olacak olmazsa olmaz üçüncü bağa geçiyoruz. Üçüncü bağ, ince jestler. Stoacılığın öğütlerinde eylemler bir kişinin karakterinin gerçek yansımasıdır. Sözler doğruyu göstermiyor olabilir. Ancak eylemler bir kişinin niyetlerinin ve duygularının somut kanıtıdır. Birisi sizin değerinizi bildiğinde uzun açıklamalarla değil, küçük ama ince jestlerle gösterir. Ne kadar değer verdiği ve sizin için neler yaptıkları hakkında saatlerce konuşmak yerine bunu eylemlerle göstermeyi tercih eder. Bu ince ama anlamlı jestler, derin bir bağlantının gerçekleştiği bir işaretleri ifade eder. Birisi size değer verdiğinde hayatınızı kolaylaştırmak için nasıl çaba gösterdiğini hissedersiniz. Bu, tercihlerinizin hatırlanması kadar basit ya da en çok ihtiyacınız olduğu anlarda yanınızda olduğunu hissettirmek kadar düşünceli bir davranış olabilir. Bu jestler genellikle gözden kaçan küçük şeylerdir. Ancak kelimelerin taşıyamadığı ağırlığa sahiptirler. Birisi sizin için karşılık beklemeden küçük jestler yaptığında bu jestleri tanımak önemlidir. Sevdiğiniz belirli bir çikolata var ve bunu bilmiyor olması önemsiz gelebilir. Ancak küçük bir ihtiyacın bile fark edilmemesi, büyük ihtiyaçların çoğu zaman fark edilmeyeceğini gösterir. Fakat sevdiğiniz bir çikolatayı alması durumunda bunun sizi susturmak için bir fedakarlık olup olmadığını, bu küçük jestten sonra tutarlılığı koruyup korumadığını analiz etmek çok önemlidir. Bunlar stoacı ilkelerle köklenmiş gerçek sevgi işaretleridir. Onları göz ardı etmeyin ve hafife almayın. Çünkü bu eylemler kişinin içsel erdemlerinin bir yansımasıdır. Bunu sağlayarak karşılıklı saygı ve anlayışa dayalı bir ilişki kurarsanız, bu, stoacılığın erdemli yaşamanın önemi inancıyla uyumlu bir ilişkiye dönüşür.
Bu sevgi işaretlerini değerlendirirken stoacı ölçülülük dersini hatırlamak çok önemlidir. Bu jestleri takdir ettiğimiz gibi onlara aşırı derecede bağlanmamaya ve karşımızdaki kişiye bir sorumluluk anlamında yüklememeye dikkat etmeliyiz. Jestler ancak içinden gelerek yapıldığında gerçek bağlara dönüşür. Olması gerektiği gibi değerlendirip, duygularımızın bizi oraya sürüklemesini engelleyerek şimdiyi yaşamalıyız. Sağlıklı bir ilişkide olmazsa olmaz üç temel prensiptir. Bunların eksikliği, ilişkilerimizde her zaman bir tatminsizlik, hayal kırıklığı, huzursuzluk gibi olumsuz duyguları ortaya çıkarır. Bu bağları duygusal boşluklarımıza kapılıp tanıyamaz hale gelirsek, gerçek olmayan bir bağa bağlanmayı sürdürmeye devam etmiş ve mutluluğumuzu dış faktörlere teslim etmiş birine dönüşebiliriz. O yüzden duygularımızı kontrol etmeliyiz. Birinin sizi sevdiğini anlamak sadece romantik anlar yaşamakla ilgili değildir. Başkalarıyla paylaştığımız bağların daha derin bir farkındalığı geliştirmekle ilgilidir. Stoacılıkta bu işaretler sadece geçici sevgi anları değil, öz denetim, dayanıklılık ve farkındalık pratiği yapma fırsatlarıdır. Göz temasının sessiz bağlantısını gözlemleyerek, sessizliğin gücünü kucaklayarak ve ince jestlerin önemini fark ederek sadece başkalarının duygularını anlamakla kalmaz, aynı zamanda kendi karakterimi güçlendirir. Sağlıksız ilişkilerden uzaklaşırız. Stoacılıkta yol, netlik ve soğukkanlılıkla bulunur. İlişkilerinizde ilerlerken bu dersleri aklınızda bulundurun. Stoacılığın bilgeliği size sadece ilişkilerinizde değil, hayatınızın her alanında rehberlik etsin. Unutmayın, hedef dış koşullara bağlanmak değil, iç huzurunuzu ve gücünüzü korumak ve bunu ancak değerini bilecek kişilere emanet edebilmektir. İzlediğiniz için teşekkürler. Sevgili yolculukta olanlar, stoacılığın adımlarını takip ettiğimiz bu aydınlatıcı yolculuğu sonlandırırken, İzlediğiniz bu video boyunca fark ettiğiniz ve yansıttığınız bir şeyi yorumlara yazmanızı rica ediyorum. Bu konuşmayı başlatalım ki birbirimizin hikayelerine katkı sağlayalım. Bugün bir parça değer bulduysanız abone olmayı, küçük bir beğeni bırakmayı ve bildirim zilini açarak bu yolda daha hızlı beraber büyümemize ve büyüme dansımıza destek olun. Bir sonraki buluşmamıza kadar ateşinizi canlı tutun ve stoacılığın ruhunu yaşatın. Hoşça kalın.